Son tahlilde Abdullah Öcalan'la beraber, e, devletin istihbarat örgütüyle beraber e, e, interaktif olarak D E M işin içerisinde, M H P işin içerisinde bu süreç yürütülüyor. Şu dramatik cümleyi tabii ki kurmamız lazım. Yani Türkiye hiçbir sorununu kendi iç dengeleriyle ve kendi aklıyla çözebilen bir ülke değil. Şu an Türkiye göya e, Kürt sorununu çözecekmiş, göya terör sorununu, gerçi Kürt sorunundan bahseden kimse yok bu arada. Yani çağdaş medeni Batı ülkelerinde kine benzer e, yirmi milyonluk bir halk kesiminin temel hak ve hürriyetlerine dair sorunun nasıl çözüleceğine dair hiçbir tartışma yok. İşin en ilginç tarafı bu. Terör bitecek deniyor. Peki terör bitince devamında ne olacak? Onu da bilmiyoruz. E, do-, ama Türkiye kendi sorunlarını çözemeyen bir ülkedir. Dolayısıyla bu çözümmüş gibi önümüzde olanın da tümüyle, e, sınırlar ötesinden dikte edilen ve içerideki, e, yönetimin, e, gücü ve, e, aklı kalmadığı için, alternatif üretemediği için mecburen o çözüm adı altındaki dışarıdan önümüze konulan senaryoya boyun eğdiğini düşünüyorum. O senaryoyu da Büyük Orta Doğu Projesi'nde bölünecek olan Suriye'de Kürt otonom bölgesine ses çıkartmama karşılığında içerideki Türk halkı hani sen, e, sınırların ötesinde bir otonom Kürt bölgesine izin vermeyecektin, hani Y P G ile P K K'yı aynı düşünüyordun falan filan gibi iç politikada kullanılabilecek argümanları ortadan kaldırmak için içeride kendisine bir rüşvet verilmesini istiyor. O da bu. E, P K K toplanacak, kendisini ilga ettiğini açıklayacak. Bizim sınırlarımızın içerisinde P K K, sınırların ötesinde Suriye'de P Y D, İran'da P J A K, Irak'ta P Ç D K derken yani çok boyutlu bunun uçları olan bir yapı. Türkiye'ye bakan kısmı biz silahları bırakıp, e, diğerlerinin silahlarını alacağız, diğerlerinin elbiselerini giyeceğiz demiş oluyor. Ben tabii ki şahsi görüşüm şudur. Türkiye'nin demokratik bir çözümle, e, Kürt vatandaşlarımızı bu ülkenin temel vatandaşı olarak kendilerini hissedecekleri gerçek bir demokratik ortamın yaratılmasını temenni eder ve isterim. Savaşmayan Türkiye, kaynaklarını orada toprağa gömmeyen Türkiye, evlatlarını orada toprağa gömmeyen Türkiye ve oranın üzerinden habire güvenlik kaygısıyla dayak yemeyen bir Türkiye nüfusu daha kolay refaha ve özgürlüğe doğru gidebilir. Ben bunu canı gönülden istiyorum. Ama bunu yapacak kişinin Recep Tayyip Erdoğan olmadığını ama onun bu sorunu çözmenin bir şeyin rüşveti olarak yaptığını bildiğimiz için şimdi gündemle onu da apaçık görüyoruz. Gündem şu: Erdoğan bir daha Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Dolayısıyla bir taviz sınırlar ötesinden iste-, verecek.
E, bu sorunu çözmüş ayaklarına yatarak ona ses çıkartmamayı becerecek. İçeride de Kürtlerin desteğini alarak terörü çözdük diye maalesef bir kez daha Cumhurbaşkanı olmanın anayasal zeminini hazırlamaya çalışacak. Konu budur. Ama e, şunun altını çizelim. E, e, P K K'yı tabiri caizse tırnak içinde e, müjdeli haber veren bir konumda takdim eden Erdoğan, P K K ile tabir yerindeyse omuz omuza, APO'yla omuz omuza giden bir e, M H P, bugün C H P'yi karşımıza bir terör örgütüyle halkın on beş milyon, on altı milyon İstanbul halkının rey vererek seçtiği Ekrem İmamoğlu'nu adeta bir terörle iltisaklı adam haline getirmekle meşgul. Dostlar kimler? E, terörist haline getirilen kimlerdir? Dolayısıyla Erdoğan'ın planını biz burada yemememiz lazım. E, şimdi Erdoğan enteresandır. Sadece iki gün önce şöyle bir açıklama yaptı. Bunu gerçekten e, tercüme etmek istiyorum. Erdoğan dedi ki C H P'nin süratle normalleşmesi şarttır. İradesine vurulan vesayet prangalarını kırması gerekiyor. Suç örgütü boyunduruğundan kurtulup ülkenin gerçek gündemine dönmesi gerekiyor. Suç örgütü lideri, e, suç örgütü boyunduruğu kimdir suç örgütü de onun boyunduruğuna girmişmiş C H P? Maalesef daha sorgulama aşamasında bomboş dosyalar devam ederken Recep Tayyip Erdoğan Türk milletinin karşısına çıktı. Bütün uluslararası toplumun önüne çıktı ve o yargıçlara sakın yargıç rolü oynamaya kalkmayın. Ananızı bellerim hepinizin, dünyanın önünde size verdiği misyonun adını koyuyorum. Rece- Ekrem İmamoğlu terör örgütü yaratmanızı istiyorum. Ekrem İmamoğlu'nu terör örgütü lideri ilan etmenizi istiyorum ve C H P'yi de Ekrem İmamoğlu'na destek vermiş olmaktan dolayı terörle iltisaklandırıp oradan üzerine gideceğim diye deklare etmiş durumda. Tüylerimizin diken diken olması lazım. Bir izmihlal kaygısıyla bütün milletimizin ayağa kalkması lazım. Bunu tüm dünyanın gözleri önünde ilan etti. Ey yargıçlar, yargıçlık oynamayı bırakın. Bütün riski alıyor ve talimatı veriyorum. Göreviniz bu boş dosyaları tekamül ettirip, ikmal ettirip, takla attırıp, işkenceyle ifade alıp ne yaparsanız yapın, yalan dosyalar, yapay zekayla Uydurma e, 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 entegre edilmiş falan filan e, dosyalarla senin görevin buradan bir terör örgütü çıkmakta. Çık. Kimi terörist yapacağız? İstanbul halkının üç defa Erdoğan'a karşı seçtiği Ekrem İmamoğlu'nu. Vahim bir durum, vahim bir dönemin eşiğindeyiz. Tarihin en büyük diktatörlük kırılmasıyla karşı karşıyayız. Ve hiç kimse terör çöz sorunu, bilmem ne sorunuyla uğraşmamalı. Bütün konsantrasyon milli iradenin bu şekilde bloke edilmesi, terörize edilmesi üzerine odaklanmalıdır.